Merhabalar. Bugün tuz seramiği yapım aşaması ile ilgili size bilgi vereceğim. Ee, bu tuz seramiği ile neler yapabilirsiniz? Magnet yapabilirsiniz. İsterseniz biblo yapabilirsiniz. Duvar süsü yapabilirsiniz. Ee, eğer bir sunta varsa, düzgün bir suntanız, üstüne tablo yapabilirsiniz. Ee, çiçekler yaparak, dallar yaparak. Ee, isterseniz çocuğunuzla etkinlik yapabilirsiniz. Birçok amaçla kullanabilirsiniz. Ee, öncelikle ben birkaç kere deneme yaptım e, sera, e, tuz seramiği hamuruyla ama e, önceki denemelerimde hamurumda hep bir çatlama ve bir pütürlük oluşuyordu. İnternetteki tariflerden farklıdır bu. Çünkü bu tarifi ben buldum. Bulamazsınız da isteseniz, arasanız da. Ben tarifi yine vereyim size yapmak isteyenler için. iki bardak un, bir bardak nişasta, bir su bardağı su, bir yemek kaşığı sıvı yağ. İsterseniz iki kaşık da koyabilirsiniz, daha parlak olsun istiyorsanız hamurunuz. Hamuru yoğuruyorsunuz. Yalnız e, tuz seramiğinin e, pürüzlü olmasının nedenlerinden biri de tuzun içinde homo-, hamurla homojen olmaması. Bunun için de hamuru çok fazla yoğurmanız gerekiyor. Yani bir yarım saat yoğurmanız gerekiyor. Yoğurdukça hamurunuz biraz cıvıyacaktır. Çünkü tuz eridikçe hamuru cıvıtıyor. O yüzden un, ufak ufak un serpe serpe yarım saat yoğurun. Sonra bir e, kırk dakika ya da yarım saat beklemeye alın. Hamurunuz güzel streç filmle kapatarak. Daha sonra da biblolarınızı ya da yapmak istediğiniz neyse şekillerinizi verin. Verdikten sonra da şunu yapmanız gerekiyor. yüz seksen derece ısıda beş dakika hamurlarınızı pişirmeniz gerekiyor. Pişirdikten sonra tavsiyem hemen boyama yapmayın. Çünkü hamur e, boyadan dolayı ıslanıyor ve kabarmaya başlıyor. Pişirin, e, bir gün bekletin ya da beş altı saat bekletin. İyice kurumasını bekleyin. Kuruduktan sonra boyama yapabilirsiniz. Boyama seçeneğinde ben akrilik boya ve ahşap boyası kullandım. Harmanlayarak, karıştırarak. Ee, ve çok da güzel oldu. Salonumun köşesinde de yer aldı. E, isterseniz hediye edebilirsiniz. İsterseniz evinizde dekorasyon olarak kullanabilirsiniz. E, farklı fikirler üretmek artık size kalmış. Hoşça kalın. Beni izlemeyi unutmayın.